Hollywood'a göre halihazırda ilişki içinde olan birinin peşinde koşmak romantiktir.
Allah korusun.
<laughs>
Abi bu yani Türkiye için zaten insanlar bunun herhalde gerçekçi olmadığını farkındadır ya. Bıçağı saplayıverirler, ne olduğunu anlamaz.
<laughs>
Ki bu sadece Türkiye'de değil yani dünyanın çoğu yerinde birinin hani sevgilisine bilmem nesine sarmak baya kötü sonuçlara yol açar zaten.
Çok deli.
Ya sanki bunu geçen de konuşmuştuk Türkiye'de daha kötü diye. Ben mesela bakıyorum Julian Blank diye bir tane var pick-up artist. Böyle sevgilisinin yanında numarasını falan alıyor. Eline falan numarasını yazdırıyor ama işte onu Türkiye'ye uyarladığında dediğin gibi yersin bıçağı yani. Gelir kovalarlar seni keleşle Diyarbakır'dan.
Ya bıçağı yemesen bile mekanın bodyguardıyla birlikte döverler ya.
Abi dünya üzerinde hiçbir ülkede erkeklerin öyle bir şeye tolerans göstereceğini sanmam ben ya. Ben mesela o adamın şeylerin orijinal olduğundan şüphelenirim öyle bir şey izlesem.
Ama yurt dışında da bıçaklamazlar herhalde bunu yaptığın için. Çünkü yani ben gittim Amerika'ya birkaç defa.
Abi bıçaklamazlar da hani yurt dışındaki adamlar da gavat değil. Türkiye'den öyle bir şey var bilinen bir Bulvar gazetesi şeyi.
Tabii de adamlar hani çatışmadan kaçıyor sürekli. Adamlar hani orada polisten, kanundan korktuğu için kaçıyor hani sürekli çatışmadan. E Türkiye'de ne bakıyorsun lan kız arkadaşıma mı baktın diye silahla vuruyor seni. O anlamda diyorum.
Ya bu.
Ya burada asıl problem şu.
Hı hı.
İlişki açısından ele almış bunu. Şimdi başkasının kız arkadaşı zaten bir yokluk zihniyeti de o ayrı bir mesele. Fakat diyelim ki adamdan kızı kopardın. O kız o şeyin aynısını sana yapacak. Hiç kaçarın yok. Bazı adamlar var işte ben o heriften çok daha alfayım bana yapmaz. Yok sana da yapacak. Yani bir erkek arkadaşı olan bir kıza yürüdünüz, yattınız. Ondan sonra onu senin için terk etti falan. Aynısı senin de başına gelecek. Yani o başına gelecek şeyi bu çocuk üzerinde izliyorsun.
Abi ben bu maddeyi okuyunca şey geldi aklıma ya. Hani bu evli bir erkekle evli bir kadının olayı. Hani şey bir yerde okumuştum, çok hakim değilim buna ama hani evli erkeklere işte atıyorum kadınların daha fazla yürüdüğü vesaire vesaire gibi şeylere. Benim direkt aklıma okuyunca bu gelmişti.
Ya orada ön seçilim var. Sadece evli olmakla olmaz o yani. Önceden seçilmişsin falan ya. Özellikle bazı kadınların evli erkeklere özel ilgisi var da. Burada daha çok şey var. Hani başkasının sevgilisi peşinden koşmak bir kere yokluk zihniyeti ki o yazıda da yazıyor. Yani ikincisi de şey öyle bir kadından size iyi bir ilişki çıkmaz.
Yani romantik değil, gayet şey felaket bir şey.
Yani evet, hadi diyelim tavladın yani. Aynısını Mahmut abi dedi sana yapacak yani. Yani senin için terk ettiyse eski sevgilisini başka bir çocuğu da terk edecek yani seninle ilişkideyken.
Evet. Arkadaşlar konuşurken şeyi diyordu. Bu yani ilk önce kırmızı haptan önce bir insan olarak olaya bakın. <chuckles> Ya bu insanlık süzgecinden geçirdikten sonra kırmızı hap özeline girin biraz.
<laughs> O çok önemli bu arada ya.
Yani o,
Çoğu insan yapmıyor bunu.
orada biraz da şey var. Bros before hoes var.
Evet, onu ben de duydum ya. Böyle ilişkisi olan erkekler daha çekici geliyormuş kadınlara. Öyle bir araştırma gördüm geçen.
Hı hı.
Ya şöyle, ön seçilim diye bir şey vardır. Preselection. Onun varyasyonlarından biri o.
Ya tabii yani yüzüğü görünce atıyorum başka bir kadın bunu beğendiyse ben de beğenebilirim gibi bilinçaltında düşünceler oluşuyordu.
O rekabet duygusundan oluşuyor bence tamamen.
Rekabet değil. Kadınlar genelde başkalarının seçim yaparken başka kadınlara bakarlar. Yani 3-4 kadın bakıyorsa ona birdenbire o adam da onun hoşuna gitmeye başlar durduk yere mesela.
İşte onların arasından sıyrılmak istemez mi yani? O anlamda rekabet diyorum.
Ya öyle ama burada aslında tamamen psikolojik bir etki var. Şu bir yere 3 tane kadın, bir kadın koy bir yere, bir adamı göster diyelim ki beğenmedi.
Hı hı.
Daha doğrusu şöyle bir deney söyleyeyim size. Bir kadın 100 tane kadın al, bir adam göster. Beğendim mi beğenmedim mi diye. Diyelim ki 70 tanesi beğenmedim dedi. Sonra 100 başka kadın al, adamı göster ama bu sefer yanına iki tane kadın koy. O kadınlar aa bu adam çok yakışıklı falan filan desinler. O deney grubunda o adamı beğenmeyen kadın sayısı %30 çıkar. %70'ten %30'a falan düşer. Başkasının
Belki de o yüzdendir ya zaten. Hani bu adamı başka kadınlar beğeniyor.
başka kadınların seçiminden çok fazla etkileniyor kadınlar.
Bence de. Hani bu adamı başka kadınlar beğeniyor.
Bir de
Beni niye beğenmiyor? Beni de beğensin. Beni de beğenmesi için uğraşayım.
şey olayı
O
Hayır
var ya.
kafadalar.
hayır, orada çalışan mekanizma o değil. Orada çalışan mekanizma şu. Kadınlar karşısındaki erkeğin erkek olup olmadığını göremezler. Çünkü görünür şeyler değil bunlar. Davranışsal şeyler falan. Ama bir kadın seçmiş bunu en azından.
Yani bu Michael'ın kitabında da geçiyordu bu kısım. Ya şey hani bir şey olayı var. Ne derler? Bunu seçemeyecek bir kadın seçilmişe gidip zamandan kazanır zaten. İkincisi mesela ilişkilerde şey olayı var ya. Bir erkek kendi atıyorum hadi geçmişiyle ilgili bir şeyler falan oldu. Yani kadına çok fazla bir sıkıntı çıkarmaz bu. Atıyorum deneyimi falan var olayına girer. Ama hiç bir deneyim yaşamamış, seks olsun, ilişki olsun bir insan karşıdaki kadına çok çekici gelmez yani. Hani tercih edilmemiştir diye falan düşünür.
Yani kimse tercih etmemiş, ben niye tercih edeyim kafasına giriyorlar.
Aynen.
Öyle olunca da.
Hı.